Nerede?
Yukarıda hocam, çatıda. Sesi duyunca bahçeye girip baktım, yukarıdaydı.
Sen girerken görmedin mi?
Yok hocam, kimseyi görmedim. Sonra aşağı bir şey düştü, gittim baktım telefonu fırlatmış. Hala orada.
Nereden çıkılıyor çatıya?
Gelin hocam, ben götüreyim sizi.
Oho! Vay vay vay. Cihan Hoca oley! Cihan Hoca oley! Cihan Hoca oley!
Lan oğlum akıllanmayacaksın mı sen? Ha?
Akıllanmayacağım.
Ne o? Atlamayacak mısın yoksa? Ama hiç sanmıyorum. Sen o kadar salak değilsin. Sen zeki bir çocuksun değil mi? Ha?
Ne biçim adamsın sen ya? Senin beni ikna etmen gerekmiyor mu?
Ve sen bunları duymak istemiyorsun ki.
Aa. O zaman söyler misin Kerem Sayer ne duymak istiyor?
Kerem Sayer ona acıyalım istiyor. Annem beni sevmiyor, babam beni sevmiyor, kimse beni düşünmüyor. Her istediğin yapılıyor. Paraysa para, arabaysa çifter çifter. İstediğin yere gidiyorsun. Ama yok. Sen bir yol tutturmuşsun böyle. Zengin ailenin mutsuz çocuğu. Vay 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 vay.
Vallahi çok biliyorsun.
Neden attın telefonu?
Ne?
Güvenliklerin alacağını biliyordun değil mi? Duyacağını. Duyup da birilerini buraya çağıracağını biliyordun. Yalan mı?
Yalan. Peki sen beni Amerika'ya yollayacaklarını biliyor musun?
Biliyorum. Geç bunları, boş ver. Kurban rolünde kadrolu oyuncu olmuşsun sen. Acıların çocuğu.
Biraz Shakespearean olmadı mı hoca? Sen benim ne çektiğimi nereden bileceksin?
Çok güzel şarkı o. Ahmet Kaya'dan. Sizler benim ne çektiğimi nereden bileceksiniz? Hayatında bir kere olsun dürüst ol. Burada kalacak, sana söz veriyorum. Hiç kimseye de hiçbir şey söylemeyeceğim. Bana gerçekten ne hissettiğini söyle.
Tamam. Söyleyeyim. Ama bunu benden bir daha duyamazsın. Haberin olsun. Hatırlatırsan da inkar ederim ona göre.
Tamam, kabul. Peki.
Hani benim hayatım çok güzel ya. Altımda arabalar, para desen sıkıntı değil. Ben çok yalnızım. Onu ne yapacağız Cihan Hoca?
Bu iş artık bizden çıktı. Sevim teyze polisi de aramış zaten.
Hadi ya.
Hı hı.
Of, bu bir salaklık yapmaz değil mi?
Umarım yapmaz.
Ay Kerem'dir umarım.
Cihan Hoca. Efendim hocam? Gerçekten mi? Kerem'i bulmuş Cihan Hoca.
Oh be.
Ee, neredesiniz peki hocam? Peki hocam, tamam. Yoldalarmış, eve gidiyorlarmış.
Ne olmuş peki?
Ya bilmiyorum, bulmuş işte hoca. Ufuk, beni indir, Zeynep'i de eve bırak. Zaten çok geç kaldık.
Geldiler. Çekil. Bir dakika ben açarım.
Sen niye geliyorsun?
Yürü.
Neredesin oğlum? Ah, aklım çıktı aklım.
Gördüğün gibi iyiyim. Tek parçayım.
Ben bir de ne yaptım biliyor musun? Polise haber verdim. Ne yapacağımı şaşırdım.
Siz geçin. Ben bulunduğunu bildireyim.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi değil mi? Bir şey yok.
İyi, iyi.
Neredeymiş? Nerede buldunuz?
Okulda?
Ay şaka mı bu?
Yo.
Bunca zamandır okulda mıymış yani?
Evet.
Allah Allah.
Aa, anneciğim Barış'a da haber vermemiş bu.
Barış onun e, en yakın arkadaşı değil miydi?
Hı.
Hı.
Ama kimse bilmiyor işte. Neyse biz ne yapalım ne yapalım? Atladık arabaya.
Kimin arabasına?
Kerem'in. Yani Kerem'lerin şoförü var Ufuk. O da bize yardım etti. İşte biz ara ara böyle kafeler, barlar.
Ha bir de bara mı gittiniz?
Ha ne bara gittik. Barış'la birer tek attık. Oradan diskoya in my bedroom falan derken.
Zeynep, dalga geçme anneyle.
Ay sen de düzgün dinle o zaman canım.
Dinliyorum hadi tamam. Ee?
Demek ki en doğrusunu yapıyoruz Kerem'i göndermekle.
Ee, vallahi işinize karışmak gibi olmasın ama... E, bence bu Amerika meselesini biraz daha düşünmek gerek sanki.
Başka seçenek bırakmadı ki bize. Hele size yaptıkları affedilir gibi değil. Çok mahcubum size karşı. Okula dönmek istemiyorsunuz, buna da saygı duyuyorum.
Yani hepsi gelir geçer. Ben okula dönerim, dönmem. Başka bir okula giderim ya da öğretmenliği tamamen bırakırım. Bunların hiçbiri önemli değil. Önemli olan Kerem. Kerem'in geleceği.
Doğru.
Siz de bence <clears throat> bir kere daha düşünün. Yani Amerika'ya göndermek yerine beraberce başka bir çözüm bulabilir miyiz acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.